Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler Avekon Haber Bülteni 3 Temmuz 2025. Sivas anmasında mücadele vurgusu. Londra'da Britanya Alevi Federasyonu tarafından 2 Temmuz 93'te Sivas'ta katledilenler anısına tören düzenlendi. Aleviler, Kürtler, sosyalistler, devrimciler, işçiler ve kadınların hedefte olduğu bir dönemde ortak mücadelenin daha da büyütülmesi gerektiğinin altı çizilen anmada, katliamın günler öncesinden planlandığına dikkat çekilerek katliamların sadece anılarak değil, mücadele edilerek durdurulabileceği vurgulandı. Havayolu grevi nedeniyle uçuşlar iptal. Fransa'da Paris başta olmak üzere çeşitli şehirlerde havalimanı işçilerinin greve gitmesi nedeniyle 3 ve 4 Temmuz'da bazı uçuşlar iptal edildi. Fransa Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü, havalimanı işçilerinin grevi nedeniyle havayolu şirketlerinden 3 ve 4 Temmuz'da bazı uçuşlarını iptal etmelerini istedi. Trafik kontrol hizmetleri personeli, çalışma koşulları ve personel eksikliği gibi sorunlara dikkati çekmek amacıyla grev düzenliyor. Avrupa Parlamentosu Tarım Fonu'nda kesinti için bahane buldu. Yunanistan'da 2019-2022 yılları arasında tarıma yönelik AB sübvansiyonlarının kötü yönetildiği iddiaları sebebiyle iki bakan istifa etti. Önemli sayıda kişinin aslında kamu arazisi olan meralara sahip olma veya kiralama iddiaları da dahil olmak üzere yanlış beyanlara dayanarak sübvansiyon aldığı iddia edilmişti. Avrupa Parlamentosu'nun komisyon bütçesini ibra ederken bu iddiaların göz önünde bulundurularak ülke fonlarında kesintiye gidileceği ifade ediliyor. BBC çalışanları işgal destekçisi yayınlara karşı tutum aldı. 107 BBC çalışanı Genel Müdür Tim Davie ve İcra Kurulu Başkanı Deborah Turness'e açık mektup yazarak kurumun Gazze'deki durumun gerçeklerini yansıtmadaki başarısızlığı nedeniyle sert eleştirilere yer verdi. Mektupta BBC'nin İsrail hükümeti ve ordusu için PR yaptığı çok sık hissedildi. Bu BBC'deki herkes için büyük bir utanç ve endişe kaynağı olmalı denildi.